Geldik yine boya badana işlerine devam ediyoruz. Duvarları boyamaya başlayacağız. Bir an önce bitirmemiz lazım çünkü ev sahipleri birkaç gün sonra burada olacaklar. Biz de elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde evi bitirip, boya badana işlerini bitirip kaldığımız işlere, bahçe işlerine, hayvanlarımıza tekrardan dönmemiz lazım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Burayı bugün bitirmeye çalışalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Aramızda boya ustası varsa şimdi kesinlikle diyordur ki ya öyle boya mı yapılır diyordur ama ben bu işin ustası değilim. Yapabildiğim kadarını yapıyorum arkadaşlar. İçeride ses fazla yankı yaptığı için dışarıda konuşmayı tercih ettim. Şimdi Fatih'in evini içini dışını komple tavanlarına kadar boyadık, bitirdik. Fatih de 1-2 gün sonra gelecek. Güle güle evinde otursun inşallah. Biz bahçelerimize, hayvanlarımıza geri dönüyoruz. Fatih'e bu kadar yardım edebildik. Bir de yarın geleceğim. Şu yerleri bir temizleyeceğim. Güzel bir şöyle göstereyim.
Şu naylonları falan toplayacağım. Yarın burayı bir güzel süpüreceğim, temizleyeceğim, viledayla sileceğim. Daha sonra Fatih'in eşyaları geldiğinde eşyalarını temiz yere koysun. Artık ince temizliğini, detaylı temizliğini kendisi yapar. Az önce son kez burayı boyadım, tavanı. Şu şöminenin üstünü, barbekünün daha doğrusu. Bunun üstünü boyadım. Bir de şu dışarıdaki ocaklık da sanki boyaya ihtiyacı var. Biraz da boyamız varken o ocağı da bir boyayalım bari elimizdeymişken. Ve boyada bana yardım eden arkadaşım Akın. O da sağ olsun yardıma geldi. Birlikte yaptık. Ben şu manzarayı çok sevdim. Asmalar harika görünüyor. Kalan işlerimize devam edelim. Hadi bakalım, görüşürüz.
Bunlar benim çok sık ektiğim atalık tohumdan karpuzlar. Bunlar da daha sonra öğrendikten sonra ektiğimiz. Bakın o küçücük fidelerin ne hale geldiğini görün. Burası böyle başa kadar komple karpuz dolu. Fidelerimiz gayet güzel tuttular ve oldukça da büyüdüler arkadaşlar. Hatta karpuzda bu fideleri görüyor musunuz? Bakın. Şurada da mor fasulyelerimiz var. Güzel oluyor, güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar bu fidelerimizin yapraklarına böcekler gelmeye başlamış. Şimdi yaptığım karışımı uygulayacağım yapraklarına. İçinde Arap sabunu, zeytinyağı ve sirke karışımı var. Bunu bir takipçimiz söylemişti. Bakalım uygulayalım, işe yarayacak mı görelim.
Bakın bu da böceklenmiş. Hatta böceklenmeyenlere de atalım da böcek hiç gelmesin. Belki işe yarar. Şöyle yaprakların altından atılmasını uygun görüyorlar. Daha etkili olduğunu söylüyorlar. Şöyle biz de deneyelim bakalım, yaprakların altından atalım. Evet, bakalım işe yarayacak mı? Şimdi patlıcanlarımıza, biberlerimize, domateslerimize de atalım aynısını. Bir iki gün içinde belli olacaktır zaten işe yarayıp yaramayacağı. Burada da domates, biber ve Ruken Hanım'ın bana gönderdiği atalık mısır tohumları var. Onlar da büyümeye devam ediyorlar. Onlar da büyüdüklerinde onları da toprakla buluşturacağız. Buradan da Ruken Hanım'a teşekkür edeyim. Bize bu atalık tohumları ulaştıran herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bunlardan ürün elde edip bana bu tohumları gönderen insanlara çok daha fazlasını göndereceğim. Şöyle bir de güzellik göstereyim size. Bakın şunun güzelliğine bakar mısınız? Oh, mis gibi de kokuyor. Harika. Şimdi bir tavuklarımızın yanına gidelim. Bakalım ne durumdalar. Sen orada ne yapıyorsun ya? Sen burada ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun sen burada? Acıktın mı sen? Çiçeklerin yapraklarını mı yiyorsun? Fasulyelerin maşallahı var. Kocaman kocaman olmuşlar. Çiçeklenmişler. Artık yavaş yavaş da ürün vermeye başlayacaklar. Burada da Zeynep ablanın harika gülleri var.
Bu terazi de dışarıda kalmış. Bunu içeriye alalım. Bunlar ne? Bunları kim koymuş buraya? Neyse, portakallarımız. Bu arada harika portakallarımız. İsteyen olursa şu anda alta yazıyorum. Shopier.com Zeynomun Çiftliği adresinden sipariş verebilirler. Aynı zamanda videonun altında da linki bulabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım tavuklarımızın yanına gidelim biz. Önce bir arka tarafta bir çapa yapacağız. Patlıcanların, domateslerin olduğu yere bir çapa yapacağım. Daha sonra da tavukların yanına geçeceğim. Hadi bakalım. Ne oldu kızım? Burayı da yap kızım. Parmağımı değil ama burayı yap, tamam mı? Yap burayı da. Aferin sana bir tane. Burayı yap. Böyle. Böyle yapıyoruz değil mi? Böyle. Sen de yap bakayım böyle. Aferin sana. Bitti mi? Aferin, bitirdi kızım.
Ha, orada yapılmayan yer mi var hayatım?
Bakabilirsin.
Ha, tamam, yapılmayan yerleri yap. Başka nerede var? Tamam, hadi bakalım, bitti. <laughs> Çapa yapıyor kızım. Evet, ağıl boş çünkü koyunlar merada. Sebebi ise bu otlar buraya geldi. Burası biliyorsunuz boşalmıştı. Bunu biçtirdik. Birkaç gün orada dinlendirdik. Kurudular. Daha sonra ters düz yaptık. Sonra buraya taşıdık. Bu sene değişik bir şey yaptık. Geçen sene şu otlar buraya kadar dayanmıştı ve buradan nem alıyordu. Rüzgarın yağmuru çiselemesiyle bunlar ıslanıyordu. Şimdi bir 50 santim boşluk bıraktım. Ortaya doğru aldım çünkü ağılımız zaten geniş. Burada 180 balya civarında ot var. Bize önümüzdeki yıl rahat rahat yetecek. Gördüğünüz gibi balyalattık ve buraya taşıdık. Bunun videosunu çekecektim size. Yani o kadar yoğunduk ve aniden taşımamız gerekti ki bir türlü videosunu çekemedim. Yoksa onu da çekmek isterdim. Tamam, benimle gelecekmiş. Tamam. Benimle gelecekmiş. Gel, gel kızım. Tamam, ağlama ağlama. Benimle gelsen. Tamam. Gel hadi bakalım. <laughs> Annesiyle gezmektense benimle tavukların yanında olmayı tercih ediyor kızım. Tamam, geldin. Geldin ha, ağlama artık. Tamam. Civcivler nerede civcivler? Hadi gel civcivlere bakalım. Nerede civcivler? Sen civcivleri seviyor musun? Nasıl seviyorsun onları? Nasıl seviyorsun aşkım? Söyle bakayım.
Taşı taşı.
Cici, cici mi yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Yap bakayım. Nasıl yapıyorsun civcivleri? Göster, göster bana göster. Nasıl yapıyorsun civcivleri? Ha, öyle mi yapıyorsun? Aferin sana. Yani hayvan sevgisini bu yaşlarda çocuklara aşılamanız onlar için büyük bir kazanım. Tabii sizin için de öyle. Çünkü çocuğunuz eğer hayvanları severse daha sevecen, daha merhametli birey olarak yetişecektir arkadaşlar. O yüzden ben çok şanslıyım. Kızım da öyle çok şanslı. Evet, bugünü de akşam ettik. Şimdi tavukların ben yemlerini de verdim, sularını da verdim. Yumurta topladım biraz. Sabah almıştım. 75 yumurta almıştım. 67 yumurta da şimdi aldım.
130-137 yumurta bugün gayet iyi. Allah bereket versin. Uzun zamandır 130 yumurta olmuyordu. 115-125 arasında değişiyordu. Bugün bereketli oldu. 137 yumurtamız var. Günü de bitirdik. Yine yoğun bir gün geçirdik. Fatih'in evinin boya badana işleri vardı, onlar bitti. Geldik burada bahçemizde fidelerimizi çapaladık. Domateslerimizi, karpuzlarımızı, patlıcanlarımızı, biberlerimizi çapaladık. Biraz patlıcanlara solucan gübresi ve koyun gübresinden karışık diplerine gübre verdim. Sonra suladım onları. Geldik tavuklarımızın yemlerini, sularını tazeledik. Yumurtamızı da topladık, kalan yumurtalarımızı. Günü böylelikle bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar yakında, yani birkaç gün sonra dışarıdaki bahçelerde işimiz bittikten sonra bu bahçede, limon bahçesinin altında şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz limon bahçesinin altını çapa makinemizle çapalayıp buraya yonca ekeceğim. Daha sonra buranın girişlerini kapatıp tavukların oraya girmesine müsaade etmeyeceğim. Yan tarafta Sebahattin Hoca'nın bahçesine her zaman oldukları gibi yine yeşillik için orada gezinecekler. Buranın bir 10-15 gün kapalı durması gerekiyor. 15 gün sonra yoncalar uzamaya başlayınca gün aşırı, yani her gün değil de gün aşırı, günde akşama kadar orada gezdikten sonra akşam üzeri de şöyle birkaç saat burada gezdirip protein bakımından zengin yoncalarla tavuklarımızı buluşturacağız. Ne oldu kızım? Ne oldu? Bu saatte yumurta mı yapacaksın? İnanmıyorum. Bu saatte yumurta olmaz. Git yat sen. Arkadaşların yumurtladılar. Arkadaşların yumurtladı ama sen daha yeni mi yumurtlayacaksın? Niye gurkluyorsun? Canın mı sıkkın senin? Ne oldu? Evet. Yine bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Kanalımıza abone olmadan izliyorsanız lütfen kontrol edin. Abone olduğunuzdan emin olun ve lütfen bildirim zilini açıp tümünü işaretleyin. Sonraki videolardan haberdar olun. Abonelikler ücretsiz ve bizler için, YouTube'a içerik üretenler için çok önemli. YouTube'un başka insanlara da önermesi açısından abone olup bildirim zilini açmanız ve o beğen butonuna basmanız çok önemli arkadaşlar. Destek olmak isterseniz bunları yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.